Bedensel engeli olan adaylar. Sınavda işaretleyici yardımına ihtiyacı olan bedensel engelli adaylara işaretleyici yardımı verilir. Bedensel engelli adaylardan sağlık kurulu raporlarında vücutlarında motor sistem mekanizması yeterli düzeyde gelişmediği için vücut hareketlerine hakim olamadığı belirtilen CP, serebral palsi ve benzeri hastalarından sınavda okuyucu ve işaretleyici yardımı talep eden adaylara okuyucu ve işaretleyici yardımı verilir. Cevap kağıdında işaretleme, kodlama yapamayan adaylardan merkezimizden işaretleyici talebi bulunanlara işaretleyici görevli yardımı verilir. Sınavda işaretleyici görevli yardımı alan adayların cevap kağıdında kendisinin de işaretleme, kodlama yapmasına izin verilmez. İşaretleyici yardımı talep ettiği halde sınavda cevap kağıdında işaretleme, kodlama yapan adayların sınavı geçersiz sayılır. Sınavda işaretleyici yardımı alan adaylara işaretleyici görevli tarafından soruların okunmasına izin verilmez. Sadece işaretleyici yardımı aldığı halde işaretleyici görevliden okuma yardımı da aldığı tespit edilen engelli adayların sınavı geçersiz sayılır.